Çok güzel yemekler yaptık.
Memnun kaldınız mı?
Gayet yapmamışız gibi bakıyorsun.
Nasıl bir ev sahibi <laughs> buldunuz?
<laughs> Bak köy güzel, ev sahibi zaten güzel, gözler çepil çepil. Şuraya bak maşallah, emekçi, anne, ne diyeyim daha ya. Bir de güzel yemekler yaptık ki bu arada <laughs> biz ekmeği yaptık. Bu fırında kullandığımız için ve tepsisiz pişirdiğimiz için üzerine bulamaç diye ayırdığımız tarifi uygulamadık. Yani çünkü ablam direkt beze koydu, bezden unlayıp attı. Ben de bugün bir şey öğrenmiş oldum. Ama evdeki fırınlarda pişireceğiniz için o bulamacı mutlaka kullanın.
Evet.
Daha gevrek hale getirir sizin hamurlarınızı, yani ekmeklerinizi diye söylüyorum. Ardından <laughs> sinekler bir rahat vermediği için ardından böyle güzel tarifleri de yaptık. Güveç bir güzel oldu. Bakın bir güzel kokuyor. Bak size anlatamam. Değil mi? Kokusu geliyor mu oraya Zumur?
Gelmez mi?
Değil mi? Kilo verdin orada stresten.
Vallahi geliyor.
Sütlaçlarımız keza öyle güzelce kızardılar. Yani kapalı fırında pişirdiğimiz için kontrol edemedik. Bir tık böyle fıkır fıkır derken taşmış ama olsun. Her şey çok güzel gözüküyor.
Dikkatimden kaçmayan bir şey var ama masada.
Ney?
Sütlaç 6 taneydi, 5'e düşmüş.
Niye söylüyorsun? Arkada bazen öyle küp fotoğraf olur ya, sorarlar arkada kaç tane küp var, öyle düşün. Arkada altıncısı.
Birini yediğini itiraf eder misin lütfen?
Ama çok kilo verdim, kan şekerim düştü. Fırının önüne oturtturdunuz bugün beni.
Yanıma bir de boş tabak bırakmışsın. Onu anlayamadım.
Güveç çok güzel kokuyor ve bu güveci yemek zorundayım. En azından tadına bakmak zorundayım.
Hayır, formata aykırı.
Tadına bakmak zorundayım. Şef yaptığı yemeğin tadına bakar.
Şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun? Tüm gün yaptığımızı.
Sakın.
Hadi.
O zaman ablacığım benim sana çok güzel bir hediyem var.
66 kişilik.
Ver ne olur hadi.
Tamam tamam, al hadi.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi benim önce hediyemizi verelim. Ben sonra bunun <laughs> tadına bakacağım sonra ama. Burada çok emek veriyorsun ve vakit geçiriyorsun. Bağdır, bahçedir, çoluktur, çocuktur. Dedim ki hayatını biraz olsun pratikleştirebilmek adına. Ki mutfağında da görmedim olduğunu. O yüzden şöyle güzel bir tost makinesi hediye etmek istedim.
Teşekkür ederim. Çok memnun kaldım.
Üzerinde hızlı, pratik sabah eşine kahvaltı hazırlayabileceğin, çocuklara yola giderken de yanına verebileceğin güzel tostlar yapman ümidiyle.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bunda waffle bile oluyor. Bizi izle.
Teşekkür ederim.
O zaman bir de biter mi bitmez. Dedik ki evde çoluk var çocuk var. Bir de gördük komşuların çocukları da var küçük küçük.
Evet.
Geliyorlar. Onlar için de böyle güzel aperatiflerimiz var. Bunlar da artık dizi film izlerken ya da oturup dedikodu belki.
Teşekkürler.
Yapmaz ya yani biz yapmayız da ola ki yaparsan diye bulunsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok güzel bir gündü. Çok eğlendik. İyi ki beni davet etmişsiniz. İnanın 2,5 saat yol geldik.
Her zaman beklerim. Değdi mi?
Kat ve kat üstüne değdi.
Yoruldunuz mu?
Değer bu. Bu güzelliklere değer.
Değil mi? Teşekkürler. Geldiğiniz için.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Bir şey.
Eğer siz de derseniz ki aman Tahsin şefim gel. Ocak, fırın, taş hiç fark etmez. Neyin üzerinde yemek yapacağımızı şartlara göre belirleriz. Gördüğünüz gibi şu güzel fırını kullanarak çok güzel yemekler yaptık. Bugüne de veda edeceğiz. Sizin de bunu yapabilmeniz için yapmanız gereken tek şey www.showtv.com.tr adresine girip bizi evinize davet edebilirsiniz. Bayağıdır konuşmuyorduk. Zumur'un parmakları da var. Onlara da bir bakarsınız. O zaman bir sonraki Şef Kapımda da çok da güzel yemekler ve çok da güzel sohbetler için görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim. Bay bay.
Hoşçakalın.
Abla şuna bak ya.
Şefim, anonsu biraz kısa mı kestin sanki?
Bitti bitti tamam. Ama şunun ay. Gel. <laughs> Ekmeği de kopar.
Bana da verir misin biraz?
Sus. Ekmek çok güzel olmuş ama. Bak şimdi.
Sıcak ekmek, sıcak yemek.
Bana vermezsen böyle yanarsın işte.
Zumur dayanamam gel. Et lokum gibi olmuş. Hadi hadi iştahınız açıldı. Hadi gidin yapın yemeği hadi. Heh, güzelliğe bak. Görüşürüz tamam haydi.
Görüşmek üzere.
İşte Tahsin Şef'in bugün Silivri Danamandıra köyünde yaşayan Gülsüm Hanım ve ailesi için hazırladığı birbirinden nefis ve doğal yemekler. Tahsin Şef'in elde açtığı hamurun bahçedeki 30 yıllık taş fırında piştiği, buharı üzerinde içi yumuşacık, dışı çıtır köy ekmeği. Gülsüm Hanım'ın bahçesindeki taze sebzelerin kuşbaşı etle güvece girdiği, taş ocakta 3 saatte dinlene dinlene piştiği enfes Trabzon güveci. Ve Gülsüm Hanım'ın komşusunun ineğinden sağılan sütle yapılan, taş fırında üstü kızarana dek pişen tadı benzersiz fırın sütlaç. Soframız bugün de çok leziz görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Gülsüm Hanım.